Sadece Türk voleybolunun değil, Türk spor tarihinin en önemli mücadelelerinden biri için ekranlarınızın başına hoş geldiniz sevgili seyirciler. Olimpiyat oyunlarında çeyrek final mücadelesi, rakibimiz Güney Kore. Tam otuz maç, yüz yedi set, dört bin beş yüz elli iki ralli, kırk sekiz saat yirmi dört dakikalık bir mücadele. Sırbistan Cansu Özbay'ın servisi. Eda'dan pas Meryem Boz'a. Meryem Boz beş gibi. Savunma Meryem Boz'dan. Cansu tek ayak. Eda bir sayı daha. yedi üç yaptık skoru. Serviste Hande ile karşıladık bu kez. Zehra Güneş. Yeniden öne sayıyı alıyoruz. Yeum'dan pas. Kim? Farklı bir hücum varyasyonu. Bu yönde açıklamaları da vardı zaten iki bin yirmi. Zehra Güneş. Eline sağlık Zehra. Bir de blok sayısı geliyor Zehra Güneş'ten. Geldi, servisi kullandı Ebrar. Ebrar Reis'le bitiriyor. Eline sağlık Ebrar. Hissediyoruz artık filenin sultanlarının neler yapacağını. Ace'le biter mi dedik. Ace kadar ki en uzun ralliyi seyrediyoruz. İkinci setin ilk sayısı bizim oluyor. İkinci setin ilk sayısı bizim oluyor. Melih savunmayı Oh Ji Yang yaptı. Kim Yong Kong bir sayı daha. Dokuzuncu sayısını aldı. Ebrar. Ebrar'ın sayısı. Ebrar Karakurt ikinci sayısını alıyor. Hücumdaki ilk sayısı oluyor Ebrar Karakurt'un. Yan Seungju. Kim? Topu içeride. Kim'in ve Güney Kore seti alıyor. İlk seti biz yirmi beş on yedi ile almıştık. İkinci sette aynı. Kim Yong Kong ilk sayıyı alıyoruz. Blok sayısıyla başlıyoruz. Kim Yong Kong da on bir sayıyla oynuyor. File üzerinde içeriye kaçan top. Ya Meliha topu içeri kaçırdı. İyi manşet Eda devrede. İyi manşet alırsak işte orta oyuncularımız devreye giriyor. Eda ile sayılara ihtiyacımız. Park manşeti aldı. Hücum Park'tan. Bloğumuz devrede, blok sayısı, öne geçtik. Öne geçtik. Öne geçiyoruz. Biraz şimdi Naz'dan pas. Meliha İsmailoğlu. Kim Heyci'nin iyi manşet. Meryem Boz'u kullanıyoruz. Meryem Boz'da alıyoruz sayıyı. Alıyoruz sayıyı yirmi altı yirmi altı. üç. Yong Yang Yeum Park şimdi durduralım. Blok out. Manşet aldık Meliha'yla. Hücumu yaptık Meryem Boz. Meryem Boz'un sayısı. Durdurduk. Ebrar Karakurt. Bitirelim seti, bitiriyoruz. Ebrar'la bitiriyoruz. Ebrar'la bitiriyoruz seti. iki iki. Cansu Özbay. Tuğba Şenoğlu. Tuğba Şenoğlu. Yüksek yüzdeyle oynamaya devam ediyor. Hücum. Simge Aköz. Cansu Pas. Tuğba Şenoğlu. Tuğba Şenoğlu inanılmazsın, harikasın. Şeyma'yla çıkardık. Meryem Boz. Meryem Boz dört üç yapıyoruz. Bravo.
Ama bu hücumu kesemiyoruz. Önemli değil. Park. Hande, Hande Eda oyun kurardı. O da kenarda. Ace geliyor. Ebrar Ace. Ace'i buluyor. Ebrar milli takımımız Ebrar. Harikasın Ebrar. Kim Yong-kong.